İsrail'in Gazze'de devam eden soykırımına karşı dünyanın birçok ülkesinden tepki yağıyor. Zaman zaman boykotlarla ya da sokaklarda eylem yaparak İsrail'in zulmüne tepki gösteriliyordu. Bu kez belki de tarihin en büyük protestosu yapılacak. 1000 tekne 22 Kasım Çarşamba günü Türkiye'de olacak. Çoğu Batı ülkelerinden gelecek olan 1000 tekne Gazze kıyısında işgalci İsrail'e dur diyecek. Eylemin Türkiye ayağını organize eden Volkan Okçu, İsrail'e koz vermeyeceğiz dedi. Rusların 313 tekneyle geleceği etkinliğe Arap ülkelerinden tek bir katılım olmayacak. En yoğun katılım Rusya'dan olurken onları İspanyollar takip ediyor. Türkiye'den de 12 tekne sahibi katılacak. Uluslararası kurallara uyarak adresin ilk durağı Kıbrıs olacak. Ardından teknelerin rotası İsrail'in Aşdod limanı olacak. Volkan Okçu, bu bir tepki ve İsrail'in insanlık dışı katliamına karşı sivil itaatsizlik eylemidir ifadelerini kullandı. Türkiye Gazetesi'ne konuşan Volkan Okçu, katılan kişiler arasında politikacı, iş adamı, yazar, hukukçu ve akademisyen gibi çeşitli meslek gruplarının olduğunu belirtti. Her türlü zorlukla karşılaşacaklarını ve buna göre önlemler aldıklarının da altını çizdi. Buradaki asıl amacın soykırıma destek amaçlı giden deniz ikmal hattını yaklaşık 10 gün devre dışı bırakmak. Gazze şeridine tekneden duvar örecek filoda Siyonizm karşıtı Yahudiler de bulunuyor. Ayrıca eylemde lüks tekneler de yer alacak. Avrupa ve ABD'den gelen protestocuların ortalama 400 bin TL masraf ettiğini belirten Volkan Okçu şu sözleri söyledi. Teknelerde mürettebatla birlikte 6-8 kişi bulunuyor. Bu etkinliğe onlarca Türk yatının da katılmasını arzu ederdim. 15 civarında seyretmesinden üzüntü duyduk.